Arkadaşlar ben sizinle güzel bir etkinlik yapıyoruz. Burada fındıklarım var, burada bademlerim var. Ben badem fındık kullandım. Siz de bir şeyler kullanabilirsiniz. Ama etkinliğin bitince ben bunları yiyeceğim. Çok güzel bir tane etkinlik bu. Evde deneyebilirsiniz. Böyle yaptık ilk önce. Evet, şeyimiz acıyabilir. Bu tarz bantlardan kullanın. Başlıyorum. İlk bundan koyuyorum. Sonra bu elimle şuna koyuyorum. Bunu buna göre boşaltayım mı?
Boşaltma, devam et.
8. Kaçma, kaçma.
Fındıkları dökeceksin.
9. Bu da 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 15. 16. Şu 10, kaçtı bu?
Kaçtı?
17, 18.
Evet, sonuncu.
18. <laughs> Sonra başka da kalmadı.
İkincide daha başarılı oldum bence.
Evet.
Birincide dökmüştün, değil mi?
Evet. Ama burada bir tane döktüm.
Evet.
Şimdi bunlar yeniden yapabilir miyim?
Nasıl istersen.
Ay ama. Hadi bay bay.
Ay, ikisi beraber düştü. Bak hala çekmeye başlama he.
Şu an çekiyorum.
Yeah.
Bir şey demek ister misin?
Demek istemem. Ben şunu tekrar yapacağım. Şunu çok eğlenceli. Bu bir.
Sence hangi arkadaşların seni izliyordur?
Bence okuldaki arkadaşlarım.
Başka?
Nehir, Melis, Asa, Efe. Başka ay, yapıştı.
İkra.
2, İkra, Efe abim. Ne İkra abla. <laughs> 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.